Evet. Geldi şu anda. Tamam, okey.
Bir daha böyle bir şey bulamazsınız ha. Ben şimdi 4,5 sene cezaevine gireceğim.
Evet. Ciddi mi?
Vallahi bak.
Ayın kaçında giriyorsun? Onu söyle. Davul zurna tutalım Azat. Senin girişini
12. ayın 15'inde saat 2.30'u 30 dakika geçer.
hemen yapalım. Dikkat dikkat. Azat ağamız hapise giriyor. Çal. 4 yıl mapus yatacaktır. Çal. Daha canlı.
Şimdi babo bir kanun çıkmış ya.
Efendim. Ha.
Şimdi hani bir karı olsa der ki mesela 2-3 gün falan yanında kalıyormuş 3 ayda bir.
Evet.
Ona bir tane öyle bir karı bulsak da 3 ayda bir yanıma gelse oraya.
3 ayda bir. Parada anlaşırsak getirebiliriz.
He.
Burada arkadaşlar var. Yardımcı olurlar.
<laughs>
Bak. <laughs> Şu an burada bir tane ablamız var. Abla gel bir.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan, al beni.
Bu yarar mı Azat sana? Böyle bir şey?
Yok yok böyle petekin sesi gibi bir karı olsun.
Ha, daha seksi bir ses tonu olsun diyorsun, öyle mi?
He.
Nasıl bir Azat, bir peteğin sesini taklit eder misin?
Ay hoş geldiniz kızlar. Ben Petek. Nasılsınız? Petek geldi. Bak şimdi böyle yapıyorum. Ben ilk kızı o adamdan hoşlanıyorum. Neydi? Kenan İmirzalıoğlu. Evet.
Ne? Bir daha söyle.
Kıllı olacak, gömlekli olacak.
Hangi manken? Bir dakika. Hangi manken?
O Kenan İmirzalıoğlu mudur? Ne de onu Allah belasını. Ondan ne buluyorlar karılar ya?
Burnu zurna gibi değil mi onun?
Bak, ulan o burnu şey gibi.
Ne gibi?
Azat'ın gibi.
Tabii. Azat daha yakışıklı. Bilmiyorlar bunlar. Nereden bilecekler?
Ya ulan
Bak Azat kadar yakışıklı, Azat kadar ne bileyim çekici, alımlı, parası bol. Ama kimseye para yedirmeyen bir erkek.
ben mi yedirmiyorum ulan, nasıl ben yedim? Ben çok para yediriyorum vallahi.
Kime yedirdin? Bugüne kadar ne para yedirdin Azat, sayar mısın?
Karılara.
Karalara. Bak söyleyiş tarzı bile yanlış. Ne yedirdin? Ne aldın mesela?
Bir şey almadım. Sadece içki miçki alıyorum. O gün iş biter. Ondan sonra başka bir şey yok.
Bir kahve içelim hesabı oraya, ondan sonra.
He.
Oğlum sen zaten karşılığını alıyor musun? Bu şey para yedirmek olmuyor ki.
Karşılıksız hayatta olmaz. Öyle bir şey. Karşılıksız yedirilir mi? Manyak mıyım ben?
Saral diyor ki oğlum bize geçen ne dedi diyor. Kadına diyor ev aldım demedi mi diyor. Ev aldı.
Ya onlar başka. O benim hayatımdır o. Bu başka.
Bundan eşin haberi olsa var ya senin ağzına.
Benim eşim yok ki.
Eşin yok. Geçen orada bağıran anan mıydı?
Ulan yok her gün bir tane vallahi her gün bir karı geliyor yemin ediyorum ya.
Vay be. Abi adam çapkın olunca tabii böyle direkt ben salıyor kendini. Efendim tatlı bela buyur. Söyle. Efendim. Hı. Şu beylere cam açtır demiş. Tatlı bela ya sen de mi? Bu kadar yokluğu belli etmeyin diyorum kızlar ya. Azat var burada, Azat.
Ulan tatlı bela sen bana kurban olasın. Benden daha iyi erkek mi bulacaksın? Hası erkeğin hası burada burada lokum lokum.
Lokum gibi erkek gel abi. Almadan geçmeyin. Buyurun abi buyurun.
Buyurun, ey karpuz var.
Karpuz gibi adam mesela burada ne bileyim konuşuyor. Hiç sesi sizi etkilemiyor mu kızlar?
He sen de öyle saçını at kuyruğu yapmışsın orada öyle gülüp duruyorsun. Ne olmuş?
Vallahi. Ne var yani ne? Hepsi havalı bunların Azat var. Hepsi havalı.
Vallahi bile ya buradaki karılar çok havalı ya.
Kendini ne bileyim bulunmaz Hint kumaşı sanıyorlar ya.
Ha şu cazibe var ya cazibe.
He.
Ya bu kadar mütevazi, bu kadar güzel, bu kadar böyle bu kadar mı iyi bir bayan olur, bir hanımefendi olur ya.
Tabii hemen yaşı da uygun oldu sana. Değil mi?
Yok la Allah o benim ablamdır la manyak.
Ulan kaç yaşındasın Azat sen? 35 değil mi?
Ola o ben onun yanına gittim.
He.
Valla.
Gittin.
He gittik görüştük valla.
Onun yaşını biliyor musun? Hiç konuştunuz mu Cazibe?
Ya sus be, ben abaza mıyım lan sizin gibi?
Yok mu? Öyle bir şey yok diyor. Alo.
He?
Alo.
He?
Alo. Azat.
Ne?
Al ses gitmiyor ya. Azat.
Ne lan?
Azat'ın sesi gidiyor mu size? Azat.
Evet.
Navataçiya.
Navê Azat e.
Kırmançı ne?
Ez kurmancım. Jêrê 18 santifnî ve.
Efendim?
Jêrê 18 santifnî ve.
O ne demek lan öyle? Jere hacda. Haca mı gideceksin onu mu diyorsun?
<laughs> Yok boş ver.
Oğlum ne bileyim sen bana kalkıp öyle diyorsun. Hac mac demedim arkadaşlar, bir şeyi söylemedi mi?
Ya boş ver sen haç diye anlasın. <laughs>
Ulan Azat az değilsin. Koyun. Arkadaşlar bu arada Azat koyunun <laughs> yiyormuş öyle diyordu bize. Öyle bir yemek varmış. Bu nereye ait bir yemek Azat?
Bu doğu tarafına ait bir yemektir.
Neyi mesela nedir?
Koyun taşağıdır.
Vallahi yok öyle bir şey varmış. Gerçekten varmış. Ben de yeni duydum. Vallahi var ya, yiyorlarmış ya. Ya Azat cidden siz onu yiyor musunuz?
Vallahi bak ha. O şey ters. Ben gelir sana yediririm bak ha ona göre. Laflarına dikkat et gelir sana yediririm ha. Tamam mı?
Tamam Azat tamam.
Ulan ne kadar çok seveni varmış ya.
Ama biraz da böyle biz burada konuşuyoruz, yani şey yapıyoruz ama böyle gelip de öyle salak salak geri zekalı geri zekalı yazılar da yazmasınlar.
Yani burada oğlum bak siz bizi ne sandınız lan burada?
He.
Ha? Konuş Azat.
Yani biz burada konuşuyoruz, millet gülüyor, biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geri zekalı geri zekalı laflar söylüyorsunuz.
Yani
Kur'an'ıma sizi var ya bir şutlarım.
burada Kürtçe küfür eder bak size, kimse anlamaz, mal gibi bakarsınız.
Evet. Vallahi billahi ya.
Azat'ın çok Zazacı dili bile var ha kardeşim. Konuş Azat. Küfürlü değil ama böyle biraz üstü kapalı.
Ты знаешь, что я тебя люблю, я тебя пиздат, знал.
Hah. Al işte. Ben anlamadım ama herhalde Azatça bir şey söyledi kendisi. Azat'cığım tebrik ederim seni. Rica ederim.
Ama tarz bak sen şimdi no problem diyorsun, az önce bilmem falan filan diyorsun. Bak ben burada yazıları okuyorum, adamı da şey yapma, böyle edebinle takıl.
Lan değil mi? Dur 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 bir dakika dur Azat dur. Ne var lan, ne dedin ters? Ha, çık çık yürü çık lan.
Dur kaçma la, kaçma! Aha kafası yarıldı.
Almayın abi bunları, dışarı çıkartın ya.
Ya petek karısı sen hiç yazıları görmüyor musun, okumuyor musun?
Abi görüyor da kadıncağız ne yapsın işte böyle.
O da yaşlılık işte, gözlük takmamış da gözlük taksaydı görürdü.
Değil mi?
He.
Belli bir yaştan sonra zor oluyor be abi. Hak vermek lazım.
Oluyor oluyor.
Abi sen öyle diyorsun da senden genç o kadın.
Ters yazdı, ters ters. Ters ne yazdığını sen görmedin mi petek karısı?
Bak ne yaşıma kurban ol sizi diyor, cebimden çıkartırım. Kimsiniz lan diyor siz.
Ben sana da kurban olayım petek. Oh petekim.
Bu da öyle bir şey arıyor zaten.
Petekim benim. Yavrum benim.
Hemen bir şey olduğunda.
Peteğim benim. <laughs>
Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhabalar. Burası neresi Azat? Sen aç şeyi yap. Reklamı sen yap.
Burası izdivaç odası. Burası bir karıyla bir erkeği böyle komple şeye sokanlardır.
Yok dur bir dakika. Yok olmadı bir dakika. Azat gir.
Seslidunya ve onun güzel karıları, yakışıklı prensiniz Azat geldi. Cam açın, cam açın favoriye, ben de göreyim kara.
Bak işte burada yanlış anlaşılmasın. Burada kara gözünüzü demişler.
Ha, orada bazı arkadaşlar şey diyor. Kara gö diyor. Devamı gelmeyince
Yok yok, o kadar terbiyesiz olmayız. Kara gözünüzü demiş.
işte bazı arkadaşlar şey anlıyor. Kara gö diyor, bunun devamı niye yok diyor. Niye kesmişsiniz? Abi kardeşim ses kaydı oraya kadar alındı. Harici yok.
Ama onların içi haindir, boş ver.
Değil mi?
Kara gözler, kara gözler.
Aynen kara gözler diye anlayın. Evet yeni gelenler hoş geldiniz.
He he.
Desni gelmiş. Evet
Aha, Desni nerede Desni?
Desni hiç yemek vermiyorlar ya. Bu nedir? Bu zayıflık ne? Ölecek acından ya.
FaVoRi Desni nerede?
Bak burada elini burnuna koymuş. Bak burnunun üzerinde tutuyor. Kaşıyor, burnunu kaşıyor.
Ya bu kız var ya fındık kadar ha, yemin ediyorum.
Fındık kadar mı?
He, bu benim yanıma geldi ha. Fındık gibi bir kıza, çok güzel bir kıza.
Abi ben merak ediyorum. Her gördüğün kız diyorsun ki benim yanıma geldi.
Vallahi bak benim yanıma geldi, yemin ediyorum.
Şu an bayan olmadığıma çok dua ediyorum biliyor musun? Çünkü bayan olsaydım herhalde ben de senin yanına veya sen benim yanıma gelirdin. Sen de böyle yüz yüze görüşmemek çok güzel bir duygu ya.
Vallahi billahi fındık gibi kız, çok güzel bir kız ha, yemin ediyorum ha.
Allah iyi ya peki. Petek geldi der bu ay demiş. Petek'le de görüştün mü?
Yo ben Petek'in yanına gittim. Petek yalan söylüyor ama ben Petek'in yanına gittim.
Doğrudur. Yemek falan yemişsinizdir. Doğru mu? Öyle bir laf çıkmıştı.
Yok Petek illaki balık dedi, çupra balığı yiyeceğim dedi. Ben de ona mecburen çupra balığı yedirdim.
Oğlum sen Petek'in takıldığı yerlere takılır mısın? Yani o kadar paran var mı?
Petek bizi götürdü ya.
Bu silip atıyor bak ona göre. Bir daha kullanmıyor. Sildiklerini bir daha kullanmıyor. Var mı öyle bir şey sende?
Neyi?
Bir mal varlığını sayar mısın? Nerede neyin var bir say bakalım. Kaç tane araban, kaç tane yatın katın var bir say.
Kimin?
Oğlum senin. Neyin var? Bir mal...
Ha ben de Petek'e söylüyorsun.
Yok. Senin mal varlığını bir sayar mısın? Kendi mal varlığını bir say.
Ben var varlığımla kendimi övündüremem babamla yani.
Bir de ne kadar böyle bir mütevazi. Ya kimse bizi paramız için sevmesinler mi diyorsun?
Ya beni para için sevecekse cehenneme kay yolu var. Defolsun gitsin.
E Azat senin tipin de hiç çekilecek bir tip değil be kardeşim.
Ulan sen benim tipime kurban ol. Sen gerçeğimi görsen sen bile bana aşık olursun lan.
Ya Azat yok harbi çok iyi niyetlisin, iyi kalplisin. Ama bazen böyle avratlar, karılar falan diyorsun. Orada bence kaybediyorsun.
Abi avrat falan filan değil. Karıya karıya karı diyeceksin. Bayandır, şudur budur demeyeceksin. Arkadaş bayan nedir bayan? Ya karı karıdır, karıdır.
Baya.
Sonuçta karıdır.